Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Veigar oynayacağız. Ee, tek atan Veigar yapmaya çalışacağım. Karşımızda bir milyon Thresh var. Yanımda da yanımda da Berat kuzenim var. Selam ver Berat.
Ruhundaki karanlığı
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Videoya gireceğim.
Ne ara girdin oğlum?
Sesi kapatıp girdim ben. Ee, saygısız işte arkadaşlar. Milyonlar gelmiş.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Vursanıza.
Hızlı mı olsun istersin, çok hızlı mı olsun istersin?
Arkadaşlar sadece C T R dört yaparak bile rakibi tilt edebilirsiniz.
Sana kalmış. Bak seni öldürmek istemiyorum ama öldüreceğim.
Bu arada Veigar'ın mantığı her ne olursa olsun adama girmeyin. Uzaktan dürsün ve farm yapın. Bol bol. Stack kasın Q'larla. Uzayan oyunda zaten bir tane ultiyle adam alma ihtimaliniz daha yüksek.
köle olacak.
Ve kostüm mükemmel, benim kostümüm.
<laughs>
Kes sesini, gülme bak. Şimdi der ki, şimdi der ki benim kostümüm.
Evet.
Ya ben ne dedim? Ben biliyorum malımı ne diyeceğini ben biliyorum. Aa, farm alma özürlüsü oldum ben niye? İlk vuruşu ben patlattıktan sonra güzel, ben de yük kastım onunla. Aa, rakibe Q atınca da zaten yük topluyorsunuz. Safe oynayacağız. Sadece farm. Arada bir dürteceğiz Q'larla. Luden'den sonra zaten gavur şey gibi vuracağız. Şöyle bir tane şu minyonu da aldığım zaman tamam. Gelemez zaten bu.
Acı çekeceksin.
Shyvana buff aldı diye herkes onu deniyor. O çok güçlü olacak bu arada oyun sonu ha.
Aynen.
Kafamıza hatta bir tane Q atma olasılığı çok yüksek. Şöyle hem adama hem şey tutturursam diyeceğim de sadece minyona odaklandım.
Ava giderken
Başlarda çok sıkıcı olacak. Farming Simulator'a benziyor oyun Veigar'la. Arada böyle güzel güzel takaslar. Tutmadı. Ama minyona da yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi şu minyonu
Adımı ölüm bile
bundan kaçırdık. Önemli değil.
Ha şi Shyvana burada.
Minyon durumumuz nasıl? Güzel. Girme, Akali geliyor.
Burada.
Girme, Akali geliyor. Girme, Akali geliyor.
İyi.
Şu eni güzeline bak, direkt kapattım da zorlama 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 işte.
Bırak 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 gelsin.
E ne yapacaksın?
Ben kaçacağım, sen merak etme.
Ya yapma işte.
Bırak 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 gelsin.
E ne işte şunu ya. İşte şunu ya.
Hedef Bulundu ve yok edildi.
Adam ilk kan artı çip buff verdin ya.
Nasıl öldüm lan?
Sana W niye attın orada anlamadım. Şundan bir tane yük alayım da. Al, alamadım.
Sihir beni çağırıyor.
Ne gerek var o kadar zorluyorsun mal gibi ya.
Neyse. Sorun yok.
Tabi sana sorun yok. Mitte göt. Ya. Adam canı fullendi amına.
Geldim, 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 geldim.
Ya tilt oldum, minyon da alamıyorum ha.
Kokusunu alıyorum.
Bak Shyvana sana yakın ha.
Susarım.
Ah, hayır. O bak.
<laughs>
Bay bay.
Neyse.
Aynen bay bay. Buraya gelecek tam diyecektim derken geldi anasını satayım.
Ruhun benim olacak.
Ne kadar takas o kadar iyi. Şu anda ilk vuruşumuz da açık. Dürtebildiğim kadar dürttüm o yüzden. Aynen. Şunu da aynen. Şu item bitsin. Direkt base'e gideceğim. Hadi mana, hadi mana, hadi mana. Şunlar ikisi de aldık.
Evet.
Mesela elli üç şeyim, A P'yim. O otuz beş A P. Yavaş yavaş. Manam yok. Acilen base'e gidip gitmem lazım. Ne kadar Q'le aynı anda minyon alırsam o kadar iyi. Tek Q atma ihtimalimiz var. Hop. Çok güzel.
Acı çekeceksin.
İtem bitti. Adam ne zaman base'e giderse biz de o zaman gideceğiz. Farmı kaçırmaya gerek yok. Şuna vuralım. Arada şuna da. Şuna bir tane daha. Çok güzel. Düz vuruşlarda da minyon mecbur alacağız.
Kötüyüm tabii. Gülmeyi kes.
İş tek, iş tektir deyip adam arada tıklattık. Çok güzel. Bu gavur gibi vurması halis mi? Ve manam yok. Ya uzakta kaldığım için adam da tilt oluyor hem de takas istiyor sürekli.
Emir vermenden bıktım usandım.
Hani ben dürtüyorum o dürtemiyor ya. Yani ister istemez o da bu takası istiyor. Ben de kaçamıyorum. Manam yok da. E de atamıyorum. Kişiye bile manam yok anasını satayım. Duydun mu?
Hmm.
Pes et artık.
Çok sağlam yağmur geliyor. altmış dört A P'm oldu. Ya benim milyonlara uzak tutması önemli değil. Ben zaten sitemi alıyorum. Adamı da dürtüyorum. Çip buff'ı da gitti. Çip buff varken bence bana zorlaması lazımdı.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Bence. Hadi be dedim, dürteyim dürtemedim. Musibet iksirine de bu arada para biriktireceğim. Madem ona paramız yetiyor. Hala bir tane daha Doran kalkanı, şey Doran yüzüğümü alsam bana için.
Ava giderken avlanma da.
Kayıp ciltten bitmiyor mu?
Hadi. Kayıp çit biti.
Daha ne o zaman? Gerek yok.
Ama ekstra ben çok fazla skill atıyorum. Ben gene manayı bitirebiliyorum bu arada.
Aa.
Öyle sakin geçiyor şu anda. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece farm yapıyor.
Hissedebiliyorum.
yetmiş A P oldum, adam hala otuz beş A P işte. Veigar'ın güzelliği. Şuradan adam atıp bir tane dürteyim onu. Düz vuruşsa da ilk vuruşu aa bitmiyor kaçtı. Onu hiç dikkat etmedim. Bir tane daha dürteyim. Bir tane daha düz vuruş. Bir tane daha. Manam olsa yemin ederim kafasına bir tane Berat abine gelse kes, gel <clears throat> gel kessene.
Anladım anladım tamam geliyorum.
Cana bak.
Aha.
Şş.
Bekle bekle geldim. Ama çıkar, çıkar o adam çıkar.
Manam yok hala bu.
Çıktı bile.
İsterse çıkmaz. Ben farm yap.
Artı itemim yoksa.
Ben farm yapmaya devam ya.
Sevdiklerin şimdiden yasını tutuyor.
Veigar başlarda hiç güçlü değil. Hem de öyle böyle değil. Yani hiç güçlü değil neredeyse. Ama Luden'i çıktıktan sonra gavur şey gibi vurabiliyorsunuz. Ve evet. Berat ben büyük ihtimal hiçbir şey almayacağım. Bununla bunu aynı anda alacağım. İnfilak deneyiyle. Bu arada bu bana zorlayacak, haberin olsun. Aynen.
Aa Shyvana geldi.
Sıkıntı yok.
Geldim o kuleden boş yere hit yedi. Ben onu keserim şu an. Ama itemim var bak benim itemim yok.
Tamam çok güzel, onu da dürttüm. Berat yalnız bence hiç zorlama, ben hiçbir şey yapamam. Bak ben sana şimdi ne söyleyeyim.
Aka Akali iki. Aa zaten görmüş beni.
Akale bir tane Q atsan ölecek zaten anasını satayım. Buna da aa ucunda kaldı. Hala Q atmalık manam var. Akale tutturursam tutturamam. seksen iki A P oldum.
Bak bunlar bana oynuyor bana oynuyor. Gel gel gel. Gel.
Berat manam yok. Düz vuruş mu atacağım ben? Bak kaç kere aynı poh yeme. Tutsaydı yemin ederim girecek daha.
Tamam tamam. Ben, ben base'e gidiyorum. Ama adam benim redimde.
Ben mi gideyim oraya?
Emir vermenden bıktım usandım.
Anlamıyorum ki. Güzel farm farkımız da yok. Bu arada buradan şey hayvanı atlarsa çok güler. Ben dedikten sonra atlarsa daha çok güler. Tamam çok güzel. İlk tam da ilk vuruş patlattı.
Bak red aldı çıktı.
Ona yapacak bir şey yok.
Neyse ben de onu...
Ruhun bana köle olacak.
Sen hala base'e git.
Alıştık artık ya botu fitlemek gibi. O burada durduğu sürece ben de duracağım. Ben doksan A P oldum burada.
Adam otuz beş.
İşte Veigar'ın gücü. Bir de oyun sonu bin altı yüz bin yedi yüz A P olduğunu düşünsene.
Adımı duyunca ölüm bile
Ki çok rahat oluyor.
Olursun ha.
Ana o diğer milyona gitmedi o ki. Aslında direkt gidip şey de yapabilirim.
Bizim bizim bot çok sıkıntı ya.
Ee, ha, Kaysa sıkıntı değil. Sıkıntı ama değil işte. Bir şey değil, Luden'i bitireceğim şey gitmeden. Base'e gitmeden.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz
Adam base attı mı?
Çok iyi çok çok iyi.
Yok. <laughs> Teleportum dönüştü. on dakikadır base'e gitmeden sadece farm yapıyor. Sadece farm.
Aman çok güzel. doksan altı A P'm oldu. <laughs>
Geleyim mi ona?
Yo yo gelme gelme gelme. Hiçbir şeyim yok. Manam yokken gelme. O salak büyük milyonu falan kaçırdığını zannediyor. Haklı.
Öldü la öldü öldü.
Berat.
Ananı.
Elleme elleme elleme. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi bir şey yapmıyorum la la bir sakin ol la.
Ya nenem la ilahe illallah adama leyni ittiriyor ya.
Ölümün kokusunu
Bu arada bu sefer o bana girecek. Berat senin ben kafan. Ben ne güzel lane'i kendi tarafımda tutuydum sadece minyon keserek. Şu farmları da alıp. Ben gidiyorum. Ama item bitmesine ne kadar var ki? Çok çok fazla. Şunun kafasına bir tane meteor topu atabilirdim ama. Şöyle bana da kargalarından. Hmm, başka bundan da bir tane al. Çok fazla dürteceğiz çünkü. Bir tane de bundan al. Oo. Tek seferde aldığım itemler çok adam itiyor mu? Bence değer o kadar minyon için.
Abi çarp yok. Nasıl gireceğiz biz oraya?
Ben de geliyorum. Manam manam her şeyim var. Her şeyim var. Helal.
Gel gel ejdere vur. Adamların jungle'ı öldü zaten.
Tamam sıkıntı yok. Ben bir anda yüz seksen üç A P oldum. Abi, ne, abi niye geriye gideyim?
Ha oğlum ya.
Akali bir gelirse bir tık sıkıntı olabilir. Aldığım itemlere baksana tek base'de.
<laughs>
Dora'nın yüzünden servet yaptım geldim. Ama bu da ilk kan işte, ilk kan senin salaklığın yüzünden.
Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam giren bana giriyor ama. Çok güzel, şu anda öyle kastırtıyorsun ki.
Oğlum adam sana yaklaşamıyor ki.
He. Ben çünkü uzakta oynuyorum. Onu da al. Mecbur alacağım ama bundan kaçışım yok. E sonra öldü.
Çok iyi.
Gerçekten o kule vurmadı mı sana?
Ruhun benim olacak.
Gerçekten o kule vurmadı mı sana? Onları da almamız lazım. Akal'ın hasarı haddinden fazla. İtem farkı işte ya. Berat.
Ruhuna sinmiş korku.
E atacağım olacak senaryo. Sıçra bana E atıp Q atıp öldürecek beni. Bak, olacak senaryo direkt söylüyorum ben. Ama E'si yok artık.
O zaman girme. Öldü öldü öldü.
Aa burada. E atamadı salak, yanındaki adama E atamadı. Nasıl atsam gene alamıyoruz. İlk defa Tryndamere adam akıllı oynayan bir adam gördüm.
Ya bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu hız ne? Aynen kanka.
Yalnız Akali gelecek oraya. Berat sen kaldın orada.
Oho.
Çok yanlış zamanda girdim.
Ya ama.
Orada yapacak hiçbir şey yok. Boşuna yağma değil mi?
Alamet gitti. Akali Akali.
Emir vermenden bıktım usandım.
Kanka sen bana girme ihtimalin bile yok.
Alamet abi.
Sen bana yaklaşamazsın.
Saçma sapan öldüm ha.
Anlaki oldu orası azıcık ya. Bir de o kule plate'leri bile yok yani, o kadar önemli değil. Sadece ilk kulenin gold'unu alırlar.
Ölümün kokusunu alıyorum.
O da ananı. Ne yapıyor o?
Ye yemezler oğlum onu. İlk vuruşumu bozmaya çalış. Burada Veigar main var. Harbiden olacağım var ya. Gelsene. Evet, adam tilt etme zamanı. Her iki atma bir tane dijital dört atacağım. Onu da yedin, ondan da kaç.
Bu arada girdi o adam sana.
Giremez.
Öldü.
Giremez. Adam canım gitti daha bu arada. <laughs> Arkadaşlar bu kadar. Veigar'ın mantığı bu. Dürteceksin. Sadece dürt. Hiçbir şey yapma. Sadece dürt. Baba nasıl tilt oldu bak. <laughs> Bu kadar. O kule zaten kule plate yok. Bez atsam daha iyi. Bu kadar yani. Mantık bu. Sadece dürt. Q at. Kaç. Q at. Kaç. Bu yani. Başka hiçbir şey yok. Çarın mantığı yok zaten. Zaten belli bir raddeden sonra sadece Q T atacaksınız. Merak etmeyin. Onu da göstereceğim. Göstermeye çalışacağım Allah'ın izniyle daha doğrusu. Ter, terledim bu arada. Bu Thresh bir milyon oldu çok belli ya.
Oğlum botta zaten bizimkiler.
Yo yo. Yani ma maşallahları var, öyle deme.
Bak şimdi. Döner şimdi bana S S atar izle.
Sana niye ses atıyor oğlum?
İşte mal kendi lane'de ölüler. Kalkıyor bana S S atıyorlar.
Allah Berat, ben Luden'imi çıkmışım. Asıl benim şey olayım daha yeni başlıyor.
Bu arada ejder var.
Milyon da alsaydım güzeldi.
Ama seninle işimiz uzun.
Kaç yıl? E, e yememem lazım. Salak. Tilt olmuş la bu bana.
Geldim, geldim.
Ya sıçramış ya, hiçbir şey yok. Çünkü ben ben olan çizmeye mi alsam? Ya o kadar milyon var, ben hiç satamam o milyonları.
Yok aynen girmişler.
Ben de geliyorum, Akali'nin sıçrası yok bu arada.
Ben yokum, ben yokum. Ben base'den geliyorum.
Tamam, burayı götümüzü sağlam aldık. Burada kimse var mı? Ben sıçram. Oo, bunun ultisi var.
Çık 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 çık.
Bunun ultisi var, sıkıntı.
Girdi bence sana. Biz de geldik ama.
Tamam girek oğlum o zaman.
Ultim on saniye. Şimdi Shyvana Blue'sunu almaya gitti ama Blue'yu ben aldım. Red'ini de gidip alayım.
Has. O tutay var ya, Kaiser'e tek atmıştım. Direkt ultiyi sallamıştım. Kanka X P bölmenin mantığı var mı sence? Ölürsünüz bak.
Tamam, Miss Fortune öldü mesela. Miss Fortune öldü.
Ya ne gerek var böyle fantaziler, anlamıyorum ki ben.
Bu arada ben sıkıştırırım.
Babam. Bu takım niye böyle enteresan ya?
Ölümün kokusunu alıyorum.
Bunlar kendi akıl kendini akıllı zannediyor. Nasıl kaçtım mesela şimdi? W ona ne vurdu o? W beş yüz yirmi beş vuruyor benim şimdi.
Tamam ben tamam.
Kaç H P'm var? iki yüz yetmiş altı. Kanka şu şuna söyle salsın minyonlara bak. Ya bu ne konuşuyor? Adam öndeki adama e atami diye ağır gelecek.
<laughs>
Valla abi minyonlarla aram, aramda o kadar mesafe ver hayvan hala e tutturamadı.
Bu arada benim Guinsoo bitti ha.
Bunun çizmesini benim bozmam lazım. Hayır Q atacağım diye yakalandım ha. Yakalanmazdım. Sattım. <laughs> Direkt sattım bu arada. Q atacağım diye yakalandım. Kafayı yersin. Şey tam alabilir miyim?
Guinsoo bitti. İki ana item bitti tamam.
Biraz şu minyonlara E'yi beyni çalışmaya başladı bak bir anda. Var Trayla hasta olan iki.
Geldi.
Aa ultisi yokmuş lan. Neyine güveniyor?
Böyle.
Dedim bana tutacak Kaysan da alır. Bunlar aa birinci ejderini aldılar he. Bir bir eşitiz.
Oo gir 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 gir.
Berat teksin bu arada, gir gir diyorsun ama.
Vallahi zannettim beşe beşiz ha.
Daha iyi. O sakat kaldı. Anana avradım.
Tamam ölmezsin lan.
Ölmem de vurabildiğim kadar vurar.
beşe beşiz zannettim bu arada.
Şu minyonları benim buraya sokmamam lazım. Hızlı aldım. Aynen. Tek akıllı sensin. As. Onu yedi ha bu arada, Q yemedi. Benim devir başladı ya. Benim devir başladı. Benim dürtme devri başladı. Baksana nasıl vuruyorum kafalarına. Böyle böyle değil. Şu... Çok güzel. Oo çok güzel. Ah benim o bir de Luden'de patla. Q sıçra ulti yapacağım da.
Thresh çizmesinden dolayı kızdı değil mi?
Oğlum bu Akali'nin W'su ne kanser bir şey ya.
Benim için kanser değil. E atayım. Zaten mecbur E'nin içinde yani az çok Q atabiliyor. Çok güzel. O ne yap? Ona girin ya, bu çok pezevenk ya.
Aha Akali de vurdu.
Allah zık. Ama kaldılar onlar orada ya. Yalnız hasar mükemmel. Ulti atacak.
Aha. Bu ne yapıyor?
Beynini kullandı lan. Ha ben de buna da şey yaptım. Yalnız hasar halis benim ya.
Çok iyi. Çok iyi.
Hasar halis benim ya. Bu arada tefeler mefeler güzel oluyor ya. Hiç sesini çıkartma.
Aynen.
Çekişmeli oluyor ya. Seviyorum böyle maçları. Şuraya bir tane E atık. Milyonlar gelmesin diyene kadar.
Kanka ne baronu ya.
Baron alırız da. Alamaz mıyız? Alırız.
Alamayız.
Ben git ben ben stek
Ejder var ejder. Ejder.
Ejder S S atak. Şimdi bunlar buraya gelir mi derken aynen.
Ava giderken avlanma da.
Ee, kargalarını da dürte dürte. Buradan ben böyle mecbur totem Berat abına vurmam lazım ben. Düzü ters önemli değil, vurmam lazım.
Ha buna sen vursana.
Ha sen girdin ne direkt? Ya Ejder git öndeki adama vur. Demiş bana vuruyor.
Şu an güçlüyüz ya. Alırız T F'leri falan.
Oo ben çektim Berat bütün mühimmatın hepsini.
Kanka ne gerek var? Ne gerek var?
<laughs> Salak. Sıçra tutuştur gitti. Öpü öpü. Ne kadar şattan aldı? dört yüz elli kadar önemli.
Nasıl da huzurlu.
Darius sanki ilerleyen oyunda sorun çıkarabilir.
Bir Rabo'dan al. Bu arada iki yüz elli dört siteim var. A P'de. Tanrı kafasına vura vura bayılttı. Tamam Berat bana. O da bayıldı. Thresh'e bu arada yetişemez.
Bunu
Bunun için sıçratmaya değer mi ya? Atmayacağım. Farmlar daha önemli. Elleme. Ya Berat yola tükürüm abi, büyük arma vurma da.
lan.
Kokusunu alıyorum.
Aa, Çok güzel. Ben de A P eşyasını ağır yara için mi almıştım? Lan oğlum Alzheimer oldum. Ne için item aldığımı unuttum. Hadi canım. Hadi canım. Çok güzel hasar.
Aa Darius geldi, Darius geldi.
Sana işler, işler mi aslan parçası? Ona da ona da öyle yani.
Daha ben ne yapayım?
Abi sana ne yapayım? Ben ulti atacağım.
Bu kadar.
Ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Ultisi vardır Kai'Sa'nın belki.
Bir dakika. Düz vuruş.
Öldür lan şunu. Aa.
Sadece Aa, öldü mü? Yok. Ben mi kötü oynadım, o mu güzel oynadı anlamadım ama bir şeyler oldu orada.
Ölmedi ölmedi.
Oraya teleport atsam ben de kıyılarlar. Hiçbir yere kıyılamam.
Gerek yok gerek.
Sattılar. Bir tık değil, direkt sattılar onu.
Hem de bayağı. Aynen.
Aha blue. Aha blue.
Gel abi Blue'yu al. Ha.
Brand gerekse sıçra atarım o blue için. Sıçramıyor mu?
Ya hak.
Biri var mı ki oğlum burada? Tamam Akali. Akali'nin oradan kaçacak yerin yok kanka. Al. Yani ama bu kadar. Tilt edeceğim. Vay babaannem yine Darius adam. Va dedim üstümüze doğru koşar, o yüzden iyi öyle attım. Tamam baron baron bu sefer baron bu sefer baron bu sefer baron.
E dörtte dördü vermedi la. dört. Niye dörtte dördü vermedi?
Bu sefer baron, tamam boş ver öyle. Gel. Kim canlı Shyvana. Ultimi otuz saniye.
Ama benim çarpım yok işte, sorun o. O adamın çarpı var.
Master'da script var. <laughs> Ya abi de bir milyon bu adam ya. Ya bir de iyi script var. Aynen. <laughs> Aynen bana şuradan bir taş. Tek bim'den aldım. <laughs>
Bekle.
Bu arada bu sefer Tryndamere girerlerse ben de teleport atıp girebilirim.
Başım Akali ben de tilt edim. Mitif.
<laughs>
Baba bu bu terör serverı bu anasını satayım.
Ha ejder var gel. Gel gel ejder var.
Adama diff yaz jingle'ır olur. Kanka siz bir takımı yenemiyorsanız kimse yenemiyor. Takımın neyi var la böyle konuştu? Ha söyle. Aa bak çok kötü oldu.
Boşuna bu arada sen orada sattın.
Hmm.
Ejder vardı yani gelsen buraya ölmeyeceksin.
Sat. Tamam kes sat. Bu arada bana sağlam vurdu, beklemiyordum öyle bir hasar.
Ama kale vurur.
Harbiden Akali vuruyor ya. Oğlum bu ne şimşek çarptı la. Odam beyazladı. Adam zaten beyazdı temizde. Temizlikte.
Şimdi bir tane ne çıksam?
Kral farklı dünyada. <laughs> Adam sadece bot iti, başka hiçbir şey yapmıyor. Ne ve konuşma bir de dört beşsin. Ay yazık, Veigar kill olarak algılayan tek salak. <laughs> Ya sen çarı titriyor ha. Senin bundan haberin var mı? <laughs>
Ne?
Diyorum senin çarın titriyormuş. Senin bundan haberin var mı?
Vay be.
Ya. Ya çarı titriyor.
<laughs>
Niye sıçrattı lan?
Bir penta var ya bu el.
W çok saçma küle tek aldı. Ne oluyor lan?
Onlar sana mı girdi dostum?
Sadece Q W attım. Berat tanka girmiyorsun değil mi sen? Ben mi yanlış görüyorum? Gerçi sana tank mank fark etmiyor ki. Miss Fortune Berat bir killini çaldı. <laughs>
Ya o oğlum ne güzel dörtte dört.
Bu arada tilt. Bu arada ne pirene çıkarsan ya bu eroda. Ya oğlum. Takım oyunu ne alaka? <laughs> Oğlum takım oyunu değil mi? Ben mi ya? Metin iki mi bu? Hile olmasa daha mütevazi olurdu. <laughs> Salak hala hile derdinde ha.
Oğlum ne alaka la?
Ne bileyim. Bir karakteri titriyor. <laughs>
Aha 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 aha.
O ondan bahsediyor la. Berat sattın.
Ne bileyim.
<laughs> O ağır sattım bu arada. Çok ağır sattım bu arada.
Oğlum ya ben ondan dalga geçecektim. Ne yaptın?
Oy. Oy, yarı canında zaten W vurdu ama. <laughs>
<laughs>
Direnin yakmasını öldü. Sen nereye gelirsen lan bak. Sadece W, sadece W T. Prensiz girme sakın. Ha.
La sen ne şunlara yazıp duruyorsun hala?
Ya tilt etmek istiyorum.
Ben Veigar oynuyorum.
Bırak.
Tilt olmam imkansız ötesi bir şey zaten. Görüyorsun W attım demin önce Kai'Sa'ya. Eğleniyorum zaten.
Bırak oyna. Oyna kazan çık.
Tilt etme. Kim doğuyor ilk önce? Akali. Bu tim de onun aynı saniyede geliyor. Ama satarım onu abi.
Ona bir tek atman yok mu base'de? Base'de tek atman yok mu?
Tim yok. Kaç Veigar. Gel gel.
dokuz, oğlum dokuz yüz yetmiş A P'n var.
Gel gel. Ne yap?
Ona bir ulti. Bir ultilik canı var.
Yok oldu zaten. Yok oldu ki oğlum zaten.
Yazsana kaç Akali.
Baba Veigar. Buna sadece Q atamam değil mi Kai'Sa'ya? Ay hay bitkinliğine, hay bitkinliğine, hay bitkinliğine.
At teleportu, bir tane düz vurursun zaten şuraya. Ama bir ulti, bir ulti, bir ulti.
Veigar free. <laughs>
<laughs>
Acaba hasar tablosuna ben mi çok vurmuşumdur şey mi? Bakarım, ona da bakacağım. Arkadaşlar ona bakıp ama bir dakika kapatmam lazım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp beğenip abone olmayı unutmayın. Hangi çar oynamamı, neyle oynamamı, tek atan, tank, off tank fark etmez. İstiyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. Allah'a emanet.